Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Perfect Kick oynuyoruz. Böyle. Oyun yükleme şeyine P K iki yazın. Orada çıkıyor. Perfect Kick yazmayın. P K iki yazın arkadaşlar. Çıkıyor. Ben oynayınca siz zaten görürsünüz. Hayır, gol yedim. Havalanıyor bir de. Al, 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 al havanı. Aa, kurtardı. Güzel oynuyor. Üstüme attı. Vurdum, gol. Orası gol. Ah ah. Burayı boş bıraktı ya, pişman olacak. Aa, ben pişman oldum. Ah ah. Hadi gol at. Hayır, direkt mi? Direğe vurdum sandım. Al, tuttum. Beşinci sütunu atamadı. Beni hiç kimse durduramaz. Ha. Zor oldum. Aa, direkt, direkt. Arkadaşlar bakın. yüz on iki kilometre hızlı gol. Yendim. Kedi dedi. Kedi dedi. Kedi dedi. Arkadaşlar hep reklam çıkıyor bu oyunda. Dikkat edin. Yani ben oyunu sevdim. Siz sever misiniz bilmiyorum vallahi ben. Ben sevdim arkadaşlar. Bugün hadi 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 hadi.
İşte böyle kandırırım sizi. Bak orayı boş bıraktığına pişman olacaksın. Biraz da rakip. Gol, gole bak. Toni Kroos gibi be. Tsubasa gibi. Kamerayı vurdum. <laughs> Aferin bana. Ah, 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 hadi at. At da göreyim. At da göreyim. At, at da göreyim. Hoppala adam kandırdım. Uy arkadaşlar. Gole bak. yüz doksana. Tam doksana. Adama kıydım arkadaşlar. Kıydım ben. Yoksa acımayacaktım. Bak ben ona acıdım, o bana acımadı. Bekle lan, işim bitti. Ah, ah, İşim bitti. Ah. Arkadaşlar ya hep böyle reklam geliyor. Ona dikkat edin. Yendim. Thiago Howard. Amatörlük içinde diyor. Bu ne ben bilmiyorum. Rakip kim? Ülkesi nere bunun? Ülkesi yok. <laughs> Ülkesi olmayan birisi geldi. Benim ülkem Türkiye. Aa, arkadaşlar çok güzel vurdum ama kaleci kurtardı. <clears throat> Vur. Aa, nasıl? Hocam gol değil hocam. Hocam. Hocam ya. Bal gibi gol. Bak burada hakem gol saymıyormuş. Hatta var ya. Hakemi burnundan getiririm. Kurtarışa bak. Baba benim gibi kurtaran varsa gelsin karşıma. Barajın üstünden mükemmel bir gol gelir. De geldi de geldi de gol. Barajın üstünden mükemmel bir gol. Arkadaşlar ben bu maç bittikten sonra sokak diye bir bölüm var, onu oynayacağım. Bu maç bitsin, bu sokak diye bir yer var, orada orada sizlerle oynayacağım. Yerden vurayım mı arkadaşlar? Ya uy! Arkadaşlar gole bakın.
Kaşınıyor mu?
Yok. Gol.
Aa, arkadaşlar sokağa gireceğim demiştim bu maç bittikten sonra, değil mi? Kusura bakmayın. Arkadaşlar hep böyle reklam çıkıyor. İşte ben de reklamı atlıyorum. Yok, bunu giymeyeceğim. Sokak. Bakın sokak oyun. Vurdum arkadaşlar. Aa, ben bunu nasıl atayım? Ha, nasıl atacağım buldum. En baştan tekrar dene diyor. Deneriz, sıkıntı yok. Hocam değdi. Hocam ya. Keşke değdi de deseydiniz. Uçtu. <laughs> Şu adamlar şu tarafa dönünce vuracağım. Üst direk oluyormuş. Aa! Nasıl? Hocam. Bak topu bilerek havalandırıyor. Hocam ilk başta birinci seviye level'dan başlayacak. Gol. Gol. Dokuzuncu seviye. Aa. Uy arkadaşlar, gördünüz mü golü? Arkadaşlar bunu da yaparız. Çok basit. Arkadaşlar ya hep böyle reklamlar geliyor. Yes. Oh, oh. Oh, oh. Gol. Bu ne? Böyle mi yapacağım? Allah. Ben burayı pek anlamadım. Aa, geçirdim arkadaşlar. Arkadaşlar çok basitti. Değil mi? Hadi. Yes! Sonuncu, dokuzuncu seviyeyi de tamamladım. Yes! Yes! Onuncu seviye. Aa, on birinci seviyeymiş. <laughs> Ben de on sandım. Devirdim mi? Nasıl? Nasıl? Devirdim. Yes! Hayır be. Olmadı. Arkadaşlar dokuz onuncu seviye çok kolay.
Anne babam da buradaymış. En baştan yeniden diyor. Ha nasıl? Allah Allah. Allah Allah. Uçtu. Hayır. Arkadaşlar oradan nasıl gol Aa buldum. Arkadaşlar çok basitmiş. Böyle vuracaksınız bunu. Ah. Arkadaşlar ben nasıl vuracağım buldum. Buldum. Böyle vurdum. Hı. Hayır. Arkadaşlar yapıyor. Tam geliyor. Vurdum. Bu arada ne yediğimi sormayın. Yumurtalı ekmek yiyorum. Vurdum. Yes, vurdum. Arkadaşlar on birinci seviyeyi de bitireyim. Videoyu kapatacağım. Ya nasıl? Evet arkadaşlar video bu kadardı. Siz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler çok